Her gün oraya oturuyor. Sudoku çözüyor. Borsaya bakıyor.
Cengiz ne biliyorsun?
Dün kalkan uçak. Hani Eyşan kaçırdı. Oradaymış.
Nereden biliyorsun? Yolcu listesini kimseye vermezler.
Ben kimse değilim. Ben Cengiz Atay'ım. Son anda binmiş.
Evet, yan koltuktaymış. Bu mu yani? Cengiz, sen sağlıklı düşünmüyorsun.
Müzayedenin raporu. Telefonla katılanlar. Mesut Süre.
Adam antikacı, tesadüf olamaz mı?
Bu olabilir. Bu da olabilir. Hadi bu da olabilir. Ama hepsi bir arada tesadüf olabilir mi sence?
Takip ettirmediğin kimse var mı?
O kimse değil. O Eyşan Atay.
Cengiz Eyşan'ı takip ettiriyor.
Yeter Cengiz, tamam. Hadi biz de kalkalım.
Ben Eyşan'ı almak için ne kadar uğraştım biliyor musun sen Ezel? Nelerden vazgeçtim, neleri göze aldım biliyor musun sen? Herkesten çok sevdim ben onu.
Ömer'den de mi?
Özellikle Ömer'den. Ben Eyşan'ı kazandım Ezel, ben onu hak ettim. Bu kim? Ya kim bu herif? Nereden gelmiş? Kim bu? Bunun yaşamasına nasıl izin veririm ben?
Belki bu yapmamıştır ortak. İyice bir öğrenelim ha.
Bu yaptı. Bu. Bu yapmadıysa ortada bilmediğim başka biri var demektir. Her an her istediğini yapan Eyşan'a. Bu yapmadıysa o herif beni yendi demektir. Eyşan'ı kazandı demektir. O herif nerede bilmiyorum. Ama bunu biliyorum. O yüzden bu yaptı. Bunu yapmış olması gerekir.
Ne dediğini duyuyor musun sen? Saçma sapan bir şey yapmana izin verir miyim sanıyorsun?
Ya nasıl durduracaksın beni?
Gerekirse böyle.
Seni niye buraya getirdim zannediyorsun?
Getirmesen de gelirdim Cengiz.
Aynen. Seni buraya getirdim. Çünkü bir sen durdurabilirdin beni.
Cengiz saçmalıyorsun.
Ortak demek, gereğinde suç ortağı demek. O yüzden aptalca bir şey yapma. Tamam mı?
Cengiz. Cengiz!
Nasıl? Beğendin mi? Bir şey söylesene. Eyşan beğenmez mi? Olmamış mı? Bir şey desene Cengiz.
Abi nasıl söyleyeyim ben şimdi sana bunu?
Yumuşatarak.
Abi bu ev dışı güzel, şirin falan ama içi çok zevksiz be abi. Kadın ruhuna öyle bir hitap etmiyor ki Eyşan bu eve girse senle evlenmekten vazgeçer.
Niye çok uğraştım lan? Olmamış mı?
E ne yapayım şimdi? Arkadaşlık mı yapayım, yalakalık mı?
Yalakalık yap.
Sen söyledin şimdi değil mi burayı Eyşan'a?
Abi onu diyorum işte, söylemedim.
Nasıl yani, bilmiyor mu? Ya haberi yok mu?
Sürpriz işte, sabah getireceğim.
Bak ne yapacağız? Sabah siz yataklarınızda osura osura uyurken Cengiz kardeşim buraya gelecek. Erkenden. Bir iki bir şey alacak çarşıdan. Vazo falan. Kadın ruhu. Ortalığı iyice halledecek. Ondan sonra da anahtarı götürüp Eyşan'ın kapısının önüne bırakacak. Tamam mı? Sen gitme ama. Sen orada olma. Kendi gitsin baksın. Nasıl?
Yapar mısın? Cengiz cidden yapar mısın lan?
Çaresiz yapacağız. Eyşan yengemiz artık.
Evet ya Cengiz. Evet dedi bana. Evleniyoruz biz. Evleniyorum abi.
Tamam tamam. Çorbada bizim de tuzumuz olsun o zaman. Sakın bir şey deme ama ha.
Yok abi. Senin taktiklerin olmasaydı kapamazdım ben bu kızı zaten. O kadarını biliyorum yani.
Sen güven bana.
Pardon.
Buyurun.
Bir su alabilir miyim?
Tabii.
Bir de şu paltomu rica etsem. Lütfen. Sağ ol. Kamil, hemen içeri gel. Bir de maymuncuk bul.
Cengiz Bey, hastaneden çıktı. Tek başına. Takip ediyorum.
Tamam. Kasma çok kendini. Bir yaramazlık yapacağını sanmıyorum bugün.
Buradaki işim tamam abi.
Ne dedi Eyşan? Ne cevap verdi? Mesut Süre. Ne bulabiliyorsan bul abi.
Bir şey bulamam Ezel, vakit yok.
Gerçekten öldürecek mi o adamı? Niye o adam?
Çünkü yanlış yerde yanlış zamanda. Cengiz gibiler için yeterli sebep.
Nasıl durduracaksın?
Gerekirse asıl aradığı adamı Cengiz'e göstererek.
Bütün plan bozulur o zaman.
Bozulsun. Bugün masum biri daha benim yüzümden ölmeyecek abi. Ne yaptığını sanıyorsun sen Cengiz?
İntikam alıyorum. Hesaplaşıyorum. Sen de bana yardım ediyorsun işte. Arkadaşım değil misin?
Kafayı yemişsin sen. Çözüyorum onu.
Çöz, yine yakalarım, yine bulurum.
Cengiz, polise söylerim.
Kendi evinde ölü bir adam bulduğunu mu? Problem olur.
Oğlum, ya bu yapmadıysa, ya başka birisi yaptıysa, ya bir suçu yoksa adamın boşuna mı öldüreceksin?
Onu da düşündüm. İtiraf edecek. Yaptım diyecek. O zaman öldüreceğim. Ondan önce değil. Her şeyi düşündüm ben. Merak etme.
Delirmişsin sen.
Yardım edin. Allah'ınızı seviyorsanız yardım edin.
Ezel çekil oradan. Çekil oradan, yemin ederim seni de vururum.
Yardım et ne olur. Ne olur bir şeyler yap. Öldürecek beni.
Hayır, sana bir fırsat veriyorum işte. İtiraf et, bırakayım seni. Ben yaptım de. İtiraf et. Gerçeği söyle, kurtul.